Soğan koktu değil mi?
Ay çok güzel koktu. Herkese merhaba. Bugün hem pratik hem de herkesin evinde rahatlıkla yapabileceği bir tarifle karşınızdayız. Yanımda Elena Hanım var. Ne pişireceğiz bugün?
Bugün fırında kuru fasulye yapacağız sizinle. Bu bir Selanik yemeği. Yemeğimizin aslı bomba fasulye esasında.
Hı hı.
Bomba fasulye bizim ülkemizde var ama zannediyorum burada üretiliyor. Oysa ki Selanik'in bombası yamaçlarda yetişiyor ve daha şekerli bir tadı var. Onunla daha bir lezzetli oluyor. Şimdi zaten göreceksiniz, ben biraz şeker katacağım yemeğe. Çünkü o lezzeti yakalamaya çalışacağız elimizde bomba olmadığı için. Ama ola ki Aleksandropolis'e gidenleriniz varsa oradan bomba temin edebilirseniz daha isabetli bir yemek yapmış olursunuz. Şimdi fasulyelerimiz için soğan hazırladık. 2 tane.
Tamam.
Rendeledik, kavuruyoruz.
Hı hı.
Biraz biber katıyoruz. Bol domates, 2 tane, 3 tane büyük domates gibi bir domatesimiz var burada.
Tamam. Şöyle 3 domates.
Burada biberimiz var ama ayrıca biber hazırladım ben.
Hı hı.
Esasında biraz acılı istiyor bu yemek. Yani kırmızı acı biber esasında kullanılıyor ama çok fazla acılı yemediği için gençler ondan vazgeçtik.
Hı hı. Hı hı.
Önce bunları kavuralım.
Tamam.
Şekerimizi atalım. Salça kıvamına geldiği zaman fasulyemizi süzeceğiz.
Hı hı.
Tabaklara, tepsilere koyacağız. Kavurduktan sonra soğanımızı fasulyenin suyundan ekleyeceğiz içine.
Malzemeleri tekrar soruyorum.
Tekrar edelim.
Kaç adet soğan?
2 tane soğan rendemiz, birazcık biber, aklınıza ne kadar ister.
2 soğan. Kırmızı kapya biber, yeşil biber.
Kırmızı, yeşil biber, sivri biber, nasıl isterseniz.
Hangilerini istiyorsak.
2-3 tane büyük domates. Bu arada bir paket fasulye için yapıyoruz bu miktarı.
Evet, bir paket fasulye.
Evet, 1 kilo yani. Sonra biz kırmızı biber koyacağız. Bu yemeğin özelliği zaten nane.
Hmm.
Dolayısıyla muhakkak salçasına nane koyacağız. Pişirirken de tepsiye nane ekleyeceğiz. Bir püf noktası var yemeğin. Pişirirken ben köye gittiğim zaman büyük kuzineleri var onların, metal.
Ha.
Yaşlı bir teyzemiz vardı. Tepsiye koydu fasulyeleri ve arada gidip gelip karıştırıyor. İçine alsın diye fasulye lezzeti.
Ha.
Dolayısıyla biz aynı şeyi yapacağız. Görüntüyü fazla bozmadan arada bir karıştıracağız pişirirken.
Karıştıracağız.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Pekala.
Siz önden zaten kuru fasulyeleri haşladınız.
Ben kuru fasulyeleri haşladım, evet, vakit kaybetmemek için.
Tamam.
Şimdi ben göz kararı koyuyorum zeytinyağını.
Hı hı.
Biraz fazlaca olduğu için fasulyemiz biraz fazla tuttum.
Yarım bardağa yakın Var.
Evet, biraz fazla belki.
Bolca zeytinyağı koyuyoruz o zaman.
Bol, evet, ve iyi zeytinyağınız varsa tabii daha iyi.
Aslında bu kuru fasulye bizim alışık olduğumuz tariften oldukça farklı.
Biraz farklı, evet.
Biraz.
Çünkü kuru fasulyeyi demin konuştuğumuz gibi her ülke biraz kendi sahipleniyor milli yemeği olarak ama özellikle Balkanlar hep bir arada yaşadıklarından dolayı bazı yemekleri ortak kullanmışlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu da ortak yemeklerimizden biri. Yalnız herkes kendi mutfağında bir ekstra eklemiş.
Evet.
Bu da bizim ekstramız olacak. Şimdi bu yaptığımız sosa soğanın amalgame olması için biraz uzunca bir süre kaynatılması lazım.
Hı hı. Tamam.
Fasulyenin suyundan koyacağız sonra içine kaynama süresinde.
Hı hı. Suyu o zaman süzmediniz fasulyeden.
Süzmedim çünkü kararır fasulye, kurur, tek başına kalırsa.
Hı hı.
Şimdi süzeceğim. Onun için son dakika süzmeniz lazım hani kurutmamak için.
Hı hı.
Birazcık kavrulsun, içine biber salçası ekleyeceğiz. Limon suyu hazırladım.
Hı hı.
Bir damla limon suyu ekleyelim. O da bize babamdan kalan bir anı. Buna da şimdi limon koyacağız. Buna bir bütün limonu sıktım. Çok fazla sulu bir limon değildi.
Hı hı.
Bir de çok malzememiz 1 kilo fasulye olduğu için.
Evet.
Kışın mümkün olduğu kadar o rengi kazanmak için zaten biber salçası ekliyoruz ama yani domates salçası da konulabilir domates yerine.
Hı hı. 10-15 dakika pişiriyoruz soğanları.
Biraz rengi dönsün istiyorum, evet.
Evet.
Çok soğan çok çiğ çiğ kaldığı zaman soğan kokuyor.
Evet.
Halbuki biraz kavrulduğu zaman lezzeti farklılaşıyor. O soğanın çiğ kokusu gidiyor. Haşlarken normal akşamdan ısladım ben kuru fasulyeyi.
Hı hı.
Bu sabah da düdüklüye göre bir su koydum içine ve haşladım.
Anladım. Haşladınız.
Sadece dediğim gibi sudan çıkarmıyorsunuz kararmaması için. Bir de çok fazla haşlanmamasına dikkat ediyorsunuz.
Hı hı.
Bir bak istersen.
Hı hı.
Hafif dirimsi kalsın çünkü zaten fırında pişecek tekrar.
Şöyle. Ha evet, hafif değil. Evet.
Çok fazla kaçtığı zaman bir de fırına koyduğunda yayılıyor bu sefer.
Doğru.
Görüntüsü bozuluyor.
Püre gibi oluyor.
Onun için biraz al dente çıksın.
Evet. <laughs> Aynen gerçekten.
<laughs> Biraz al dente çıksın.
Normalde haşladığımızdan biraz daha az haş.
Ayrıca biraz daha az haşlıyorsunuz. Evet, ben mesela 10 dakika tuttum bunu kaynamaya başladıktan sonra suyu.
Hmm.
10 dakika sonra çıkarttım. Fasulyenin cinsine de bağlı.
E tabii.
Bazı fasulye daha çabuk kendini salıyor. Sarımsağımızı da ekleyelim kavrulurken. 2 diş sarımsak koydum ben şimdi.
İkidir.
Biberlerimizi de atalım mı?
Olur.
Beklemeyelim çok fazla. Siz biraz bekleyin. Bu programda biraz zamanla kısıtlı olduğumuz için biraz daha hızlı geçeceğiz bazı şeyleri.
Nasıl?
Ama kendiniz yaptığınız zaman soğanın biraz rozeleşmesini bekleyin. Sosun da biraz uzunca bir süre, yani 1 saat kadar bir fokurdasın istiyoruz.
Hı hı.
Özüm sesin kendini diye. Suyunu koymadan önce atacağım kırmızı biberi ki yanmasın kavrulurken. Domatesini de son anda koyarız. Hepsini birden sonra bırakacağız haşlansın.
Hı hı.
Evet, şimdi artık buna koyalım domatesimizi biz.
Hı hı.
Biber salçamızı da koyalım. Kışın domates renksiz olduğu için biber salçası zaten lezzet katıyor ama domates salçası da kullanabilirsiniz renk vermek için. Ya da konserve doğranmış domatesler var Migros'larda. Onları da kullanabilirsiniz. Bol kırmızı biber. Ben biraz baharatı da seviyorum ama bu yemek de baharat istiyor. Onun için tatlı kırmızı biber koyuyorum. Esasen söylemiş miydim, acı biber istiyor bu yemekler.
Evet.
Birazcık kırmızı acı biberiniz olursa ve seviyorsanız esasen sağlık açısından da kırmızı biber, ya biber acı daha doğrusu yemek çok yararlı. Bir limon suyumuzu sıkıyoruz içine. Çekirdeklerini ayıklıyorsunuz tabii ki. Bir damla şeker koyacağız. Bomba fasulyenin şekerli tadını yakalamak için. Şimdi içine kuru naneyi görüyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi her şeyi kattık. Biberleri sonra üzerine koyacağız. Suyumuzu ekleyelim. Tuz koyacağız, unutmayalım.
Geldi. 5 kepçe koydunuz o zaman.
Yaklaşık 5 kepçe tuzumuzu da ekleyelim şimdi. Şimdi bunu bırakacağız birazcık.
Kuru fasulye deyince bambaşka bir şey var yani şu an.
Evet, göreceğiz bakalım şimdi ne çıkacak.
Bir saattir pişiyor aslında yemek.
Evet, bir saattir salçamız özümsensin diye bekledik. Şimdi pratik olsun diye ben koydum fasulyeleri kaplarımıza. Salçayı üzerine gezdireceğiz. Birazcık daha nane ekeceğim üzerlerine. Biberlerimizi yerleştireceğiz. Ama bu arada fasulyeyi ben süzdüm ama suyunu atmadım. Şöyle atmadım. Bazen ölçüyü insan kestiremiyor. Ve az gelirse şayet birazcık daha üzerine eklerim diye bir kenarda tuttum. Yeterse dökeceğiz zaten, sıkıntı yok. Dolayısıyla biz şimdi salçamızı gezdirmeye başlayalım. Bunu da yakalım bu arada. 180'e koyuyorum şimdi. Sonra duruma göre bakacağız. Arada fırını açıp karıştıracağız ki lezzetini fasulye alabilsin içine. İyi ki tutmuşuz fasulyenin suyunu.
Hı hı. Yani aslında üstünü geçecek kadar bol bol
Yani çünkü daha çekecek fasulye.
çekecek.
Biberlerimizi de bir süsleyelim.
Oo, nefis bir şey çıkacak.
Aa, nane koymadık üzerine. Ona da arada serpiştiririm şimdi piştikçe.
Heyecanla bekliyoruz. O zaman.
Ne kadar pişecek şimdi?
Biraz suyunu çektiğinde göreceğiz zaten üstü pembeleşince.
1-1,5 saat arası pişti galiba, değil mi?
Evet.
Bayağı bir pişti.
Suyunu çekene kadar.
Ve çıkarttık. Buyurun şöyle gösterelim. Burada önemli olan suyunu çekmiş olması. Değil mi?
Evet, yani biraz da sonradan çekiyor. Biraz bekledi mi daha da çekiyor suyunu ama şöyle azıcık bir şey kalacak zaten.
Nefis gözüküyor. Elinize sağlık.
Yarasın.